Tamam İrfan, tamam. Sağ ol. Ya seni de rahatsız ettim, kusura bakma. Sağ ol, sağ ol. Hoşça kal.
Alim ne oldu, hayırdır?
Ya bizim şirketin faturalarını inceliyordum da. Bir tane mobilya faturası gördüm.
Lan! Senin işin mi gene yoksa?
Ya değil ya. Babam bırakmış.
Ha. Anam tamam hatırladım ya. Şu bizim depodaki Nadir yok mu? O evlendiydi ya. Babam ona güzel bir düğün hediyesi yapalım dediydi. Odur işte.
Ama epeyce pahalı bir düğün hediyesi yapmış. Baksana. Bütün evi döşemiş.
Abo! Babam gene bonkörlüğü tutmuş ya la.
Ver bakayım Cemal. Nadire ne hediye almışız?
Bak anacığım bak. Neyse ya. <laughs> Babamın haftalığından keseriz artık.
<laughs> Canımızı okur vallahi.
Eh. Al çocuğum.
Anam.
Gel şu şeylere bir bakalım.
Ha tabii tabii onu ben sana göstereceydim ya dur. <clears throat>
Hadi. Ne bu Safiye şimdi ha? Ne bu şimdi? Bak Ali ne diyor? Adam sıfırdan ev düzmüş ayol.
E tamam da anne yani aklından ne geçiyor onu anlamadım.
Ne geçecek? Bana bak. Bu Fazıl Bey, bu Süreyya'ya kurmasın bu evi.
Ay anne yok artık Allah aşkına ya. Bak bugün restoranda da işkillendik gittik sonucu sen biliyorsun. Ha sen niye taktın bu adama bu kadar?
Bana bak. Daha çok öğreneceğin şey var. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Ben o faturaya baktım. Evet. Adresi de böyle aldım, kafama yazdım. Şimdi derhal o eve gidiyor.
Ay yok artık anne şimdi mi gideceksin canım?
Evet. Sabaha kadar oturacak mıyım yoksa?
Ay.
Hayırdır Dünürüm, iyi misin?
Değilim. Değilim Hasibe.
Ay anneciğim sakin ol. Tamam çok istiyorsan için rahat edecekse gidip bakalım.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Fazıl Bey'in dayayıp döşediği eve bakmaya gidiyoruz Hasibe. Kız sen de gelsene. Ha. Şimdi orada ters bir şey olur Hasibe. Yani ne bileyim benim tansiyonlarım falan fırlar, sinir sistemim zıplar. Bu Safiye hamile haline yalnız kalmasın. He?
Tamam Dünürüm, tamam korkma sen. Ben de gelirim. E haydi gidelim.
Anne korkutma beni sakin ol.
Hayırdır? Nereye gidiyorsunuz anne?
Ee, komşuya.
Komşuya mı?
Evet.
Bu saatte.
Evet bu saatte kadıncağız hastaneden çıkmış. Yani gidelim bir ziyaret edelim. Ayıp olur oğlum.
E tamam ben sizi bırakayım hadi.
Yok çocuğum yok. Aa zaten şurada yokuşun aşağısında bir ev. Merak etme biz gideriz.
İyi tamam. Hadi iyi akşamlar.
Ah sana da canım.
Hadi iyi akşamlar çocuğum.
İyi akşamlar yavrum.
Hadi hadi üstünüze bir şey alın hadi.
Hadi. Ben montu falan alayım, çantamı alayım geliyorum.